Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Öyle ya, hemen her an etrafta yeni yeni ölümler ve ardından da yeniden dirilmeler yaşanıyor ve bunları da biraz ibretle bakan herkes görüyordu. Kışın yağan karın ardından beyaz kefenini üzerinden atıp ayağa kalkarak yeniden baharın gelmesi, bir iki hafta içinde bütün bitkilerin yeniden haşroluyor gibi yeni elbiselerini giyip yaprak ve çiçeklerle bezenmeleri ve sinekler gibi bazı canlıların uzun süre gözden kaybolduktan sonra aynı çoklukla yeniden yaratılmaları gibi insan gözü önünde cereyan eden nice haşir örnekleri durmaktaydı. Önemli olan bunları gözdeki ülfet perdesini kaldırarak görebilmek, sonra da bu işin arkasındaki kudreti görerek ona iman edebilmekti. Ancak bunun için bakmak değil, aynı zamanda baktığını görmek gerekiyordu. Cemaatini şuurlu görme zemininde yetiştiren Kur'an, elinden tuttuğu insanı farklı zeminlerde dolaştırmakta, her defasında ona nelere bakıp da neler görmesi gerektiğini hatırlatmakta ve bütün bunların neticesinde de konuyu getirip haşir meselesine bağlamaktadır.
Hiç üzerlerindeki gökyüzüne bakmazlar mı? Bakıp da bizim onu nasıl sağlamca bina ettiğimizi, onda en ufak bir çatlaklık ve dengesizlik olmadığını düşünmezler mi?
Yeryüzünü de döşedik. Orada dengeyi sağlayacak ağır baskılar, sabit ulu dağlar yerleştirdik. Ve orada gönül ve göz açan her çeşit bitkiden çiftler bitirdik. Bütün bunları Allah'a yönelecek her kula Yaradan'ın kudretini hatırlatması, dersler veren birer basiret nişanesi ve ibret numunesi olması için yaptık. Gökten bereketli bir su indirdik. Onunla bahçeler ve biçilen ekinler, salkım salkım meyveleriyle ulu hurma ağaçları yetiştirdik. Bütün bunlar kullarımıza olan rızkımızı tamamlamak içindir. İşte ölmüş insanların mezarlarından çıkışı da böyle olacaktır.
Evet, bütün bunlar rahmani eğitimden birer kesitti. Bu eğitim hayatın her alanında artık kendini gösteriyor ve böylelikle yaşanılan olaylara paralel gündeme getirilen konuların insanlar tarafından özümsenmesi temin ediliyordu. Artık onlar havf ve recanın yoğurduğu bir terbiye altında mum gibi yumuşamış, iştiyakla rahmeti Rahman'ı bekler olmuşlardı. Rablerine döneceklerine olan imanlarından dolayı kalpleri tir tir titriyor, geçici dünya yerine gelecek ebedi günler adına kalıcı yatırımlar yapıyor ve ellerinde bulunan her şeyi bu istikamette kullanmaktan da geri durmuyorlardı. Mekke müşrikleri zaman zaman oturur ve kendi aralarında dini meseleleri de tartışırlardı. Halbuki onların bu tarakta hiç bezleri yoktu. Yine bir gün oturmuş, Necran'dan gelen din adamlarıyla birlikte kader konusunu tartışıyorlardı. Derununa muttali olmadıkları halde her birinden bir ses çıkıyor ve kendilerince kaderi yorumlamaya çalışıyorlardı. İçinden çıkamayınca meseleyi Muhammedül Emin'e götürmeye karar verdiler. Konuşmaya Necran bilginleri başlayacaktı.
Ya Muhammed, Sana kalırsa günahlar da bir kader dahilinde gerçekleşiyor, denizlerle semavatta olan şeyler de. Daha doğrusu olup biten her şey aynı kader çerçevesinde gelişiyor. Hadi diğerlerini anladık da, günahların da bir kader dahilinde olmasına imkan yok.
Konuya bütüncül bir nazarla bakamayan bu adamlara önce, "Sizler yoksa Allah'ın hasımları mısınız?" dedi. Arkasından da Cibril'in getirdiği şu ayetleri okudu. Şüphe yok ki mücrimler tam bir şaşkınlık ve çılgınlık içinde bocalayıp durmaktadır. O günde onlar yüzleri üstüne cehenneme sürüleceklerdir. Ve onlara haydi cehennem ateşini tadın bakalım denilecektir. Şüphe yok ki biz her şeyi bir kader ve ölçü dahilinde yarattık. Her şeyi yaratan ve rızkını verip hayatını idame ettiren Allah bunu söyledikten sonra Mekke müşrikleriyle Necran ahalisine ne oluyordu ki? Dolayısıyla bu ayet o gün haddi aşanların sesini kestiği gibi sonrasında ortaya çıkacak her haddini bilmezin de ağzının payını verecek ve kudret-i ilahinin gücünün her şeye yettiğini her daim gösteren bir kıble-nüma olacaktı. Başka bir gün kendince kader konusunu alaya almak isteyen birisi gelmiş, Resulullah'a şöyle diyordu.
Ben kendimce kalkıp kullukta bulunuyor ve namaz kılıyorum.
Maksadı ne namaz kılmak ne de geceler boyu ayakta kalıp da Allah'a karşı olan kulluk vazifesini yerine getirmekti. Bunu ve bundan sonra söyleyeceği şeyleri kendi iradesiyle gerçekleştirdiğini söylemeye çalışıyor ve bunların bir takdir neticesinde olmayacağını söylemek istiyordu. Niyet anlaşılmıştı ve cevaplar da ona göre olacaktı. Demek ki Allah senin namaz kılmanı takdir etmiş.
Ben oturuyorum da.
Oturmanı da o takdir etmiş.
Şu ağaca doğru yürüyor ve onu kesiyorum. O zaman
Senin o ağacı keseceğini de Allah takdir etmiş ki bunu yapabiliyorsun. Ne garip bir yaklaşımdı. Bir çekirdek kadar beyinle kudret-i ilahiyi tartmaya çalışıyor ve bu kadar sıkleti kaldıramayan terazisiyle meşiyet-i ilahiyi sorgulamak istiyordu. Neyse ki sema ile irtibat aralıksız devam ediyordu ve Cibril'in getirdiği ayetler imdada yetişerek işin gerçek yönünü ortaya koyacaktı. Zira o dilemeden bir yaprağın bile kımıldaması söz konusu olamazdı. Allah neyi dilerse o olur, olmasını dilemediği de olmazdı.
Göklerin ve yerin hakimiyeti O'na aitti ve O dilediğini yaratır, dilediğine kız evlat verirken dilediğine de erkek çocuk nasip ederdi. Cezalandırmak istediği veya zarar murad ettiği zamanlarda da onun önüne geçip de engel olacak herhangi bir güç yoktur. Onun verdiği felaketi engelleyip geri çevirmek kimin haddine? Diğer yandan yine onun rahmet vermeyi murad ettiği kimse için de bu rahmetin ulaşmasına engel olmaya kim güç yetirebilir ki? Allah Celle Celaluhu bir şeyin olmasını istediğinde sadece ol deyiverir ve onun ol dediği şey de hemen oluverir. Sizden istikamet sahibi olmak isteyenler onu dinleyip kulak verirler. Mealindeki ayeti duyunca Ebu Cehil kendi çapında bir diyalektik geliştirecek ve şöyle diyecekti.
Bak görüyor musun? Nasıl olsa iş bize bırakılmış. İstersek istikameti tercih eder, istemezsek etmeyiz. <laughs>
Ancak mesele öyle keyfe bırakılacak bir mesele değildi. Zira hemen arkasından gelen ayet şu izahatta bulunacaktı. Ama bu iş sizin istemenize göre değil, ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın dilemesiyle tamam olur. Kısaca Ebu Cehiller ne derse desin, bütün mülk ona aitti. Ve o da bu mülkünü dilediğine verir ve dilediğini de bundan mahrum bırakır, dilediğini aziz kılıp dilediğini de zelil ederdi. Zira o Celle Celaluhu bunların hepsine kadirdi. İnsanların sadece imanda zirveyi yakalamaları yeterli değildi. Aynı zamanda onların iman adına yürürken karşılarına çıkabilecek engelleri aşabilmek için gösterecekleri direnç de çok önemliydi. Bunun için Kur'an sıklıkla önceki peygamberler ve onların ümmetlerinden örnekler verecek ve bu istikamette ne türlü sıkıntılara maruz kaldıklarını anlatarak ümmeti Muhammed'i de gelecek günlerde yaşanabilecek muhtemel problemlere karşı hazırlayacaktı. Şöyle diyordu.
Elif, Lam, Mim. Müminler sadece iman ettik demekle, öyle hiç imtihana tabi tutulmadan, kendi hallerine bırakılıvereceklerini mi sanıyorlar?
Elbette biz onlardan önce yaşamış nice müminleri de imtihanlara tabi tutup denedik. Şüphe yok ki Allah elbette şimdiki müminleri de imtihan edip, iman iddiasında sadık olanlarla bu konuda samimi olmayanları birbirinden ayıracaktır.
Demek ki geleceğin sürpriz sıkıntılarını göğüsleyebilmek için sadece iman ettik demek yetmiyordu. Elbette ki iman çok önemli bir meseleydi. Ama imanın da kendi içinde dereceleri vardı ve bu yolun saliki olan bir mümin imanda kemal noktayı yakalamalıydı ki Allah'ın kendisi için takdir ettiği ipi arızasız göğüsleyebilsin ve necat bulduğu yurtta rıza ufkunu yakalamanın semereleriyle baş başa kalabilsin. Evet, müminleri gelecekte cennet-ü cinan, rahmet-i rahman bekliyordu. Ama bunun için hiç durmadan çalışmak gerekiyordu. Dünya ücret yeri olmadığı için bu çalışmaların semeresi çoğunlukla ölüm sonrası ebedi hayatta kendini gösterecek, buna mukabil acıları burada yaşanacaktı. Cehennem lüzumsuz olmadığı gibi cennet de ucuz değildi. Böyle bir nimete ulaşabilmek için çile ve mihnet imbiklerinden geçmek, sabır deryalarında reftare at koşturmak ve her şeye rağmen yerinde sabit kadem kalabildiğini göstermek gerekiyordu. Zira Cibril'in getirdiği mesaj şunları söyleyecekti.
Yoksa siz daha önce yaşayıp da misyonlarını eda etmiş ümmetlerin başlarına gelen o sıkıntılı durumlara maruz kalmadan öyle kolayca cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Onlar öyle ezici mihnetlere, öyle katlanılmaz zorluklara düçar oldular, öyle şiddetle sarsıldılar ki, peygamberle onun yanındaki müminler bile Allah'ın vaat ettiği nusret ve yardım ne zaman gelecek diye yalvarıp bekleyecek duruma geldiler. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır.
Sabahın aydınlık fecri çok yakındı ve doğmak üzereydi. Ufukta bahar vardı.
Günler şafağa durmuş, bahar soluklayacak olmanın heyecanını yaşıyordu. Ancak bunun için bir Ebu Bekir, bir Hatice, bir Ali olmak gerekiyordu. Tarihte yaşanan her yeni şafak hep böyle bir imana sahip olanların üzerinde bayraklaşmıştı. Bu keyfiyet yakalandıktan sonra dünya bomba olup patlasa ne değişirdi ki? Zaten zamanda değişmediğini gösterecekti. O günün Mekke'sinde her mesele kaba kuvvete göre şekillendiği için insanlar etraflarındaki insan sayısına göre kendisini güçlü görüyor ve karşısında yer alanlara da bu gücü göstermek istiyordu. Hatta bazı durumlarda eski defterler gündeme getiriliyor ve ataları arasındaki etkin kimseler öne sürülerek geçmiş üzerinden psikolojik savaş yürütülüyordu. Abdümenaf oğullarıyla Sehmoğulları arasında ciddi anlaşmazlıklar ve bir rekabet yaşanmaktaydı. Birbirlerini geride bırakabilmek için her iki tarafta akla hayale gelmedik yöntemlere başvuruyor ve neticede kendi kabilesinin daha güçlü olduğunu ispat etmek istiyordu. İşi o noktaya kadar götürmüşlerdi ki, kabirlerde yatan atalarının adlarıyla onların ün salmış menkıbelerini dile getirip hararetle anlatıyorlardı. Derken bu kesret yarışında Abdümenafoğulları geride kalacak ve psikolojik savaşı cahiliye döneminde nüfusu daha kalabalık olan Sehmoğulları kazanacaktı. Mekke'de yeni bir gelişme daha vardı ve bu gelişmenin üzerine de bina edilecek bir hüküm olmalıydı. Çok geçmeden Cibril geldi ve şu ayetleri getirdi.
Dünyalıklarla böbürlenmek oyalayıp durdu sizleri. Ta boylayıncaya kadar kabirleri. Hayır, geçici dünya zevklerine bağlanmak doğru değil. Ve sizler de sakının bundan. Hayır, bileceksiniz ileride. Evet, evet, bileceksiniz ileride.
Başka bir gün Efendimiz'i namaz kılarken gören Ebu Cehil hışımla yanına gelmişti ve
Ben seni bunu yapmaktan nehyetmemiş miydim?
diyerek şirretlik yapmıştı. Böyle bir adama verilecek en güzel cevap sükuttu. Ve efendiler efendisi de namazını bitirir bitirmez oradan ayrılıp uzaklaştı. Onun gidişini arkadan seyrederken Ebu Cehil yanındakilere şöyle diyordu.
Vallahi sen de biliyorsun ki buralarda benden daha fazla adamı olan yoktur.
Bununla o, senin etrafında ne kadar insan toplanırsa toplansın, ben hepsinin hakkından gelirim demek istiyordu. Kudret-i ilahiyi hesaba katmadan konuşuyordu. Halbuki güç ve kuvvet kesret-i etbaada değil, haktaydı. Mekke müşriklerinin kimsesiz gördükleri Allah Resulü'nün kimsesi doğrudan Allah Teala'ydı. Ve Habibi Ekrem'ini teselli için şu ayetleri indirip Resulü'nün gönlünü alıyordu.
O bilmiyor mu ki Allah olan biten her şeyi görüyor? Hayır, hayır. Olmaz böyle şey. Eğer bu tutumundan vazgeçmezse, onu perçeminden tutup cehenneme sürükleriz. Evet, o yalancı ve suçlu perçeminden tutup sürükleriz. İstediği kadar grubunu yardıma çağırsın. Biz de zebanileri çağırırız. Hayır, hayır, ona boyun eğme. Sen Rabbine secde et. Ona yaklaş.
Kaynak Yayın Grubu sundu. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz.